Camide, camide kul Rabbini bulur ya Veren odur Ellerim duada Kur'an oku, Peygamber yolunda İslam huzur Öğrendim hocam Vay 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 Canım hocam hoş geldin hazırdık bizde Birçok dua var kafamda ezber Ah be kunutta takıldım işte Duramam yok evde falan Bakarım sabah kursa yola Sabret ey hocam sen de bize Neler öğretirsin her sene O ki alakın örneğidir Hazreti Muhammed ne nedir Sözleri benim mezberim Hadislerini öğrenelim Yazdı hafızam kalbime Sorsunlar bana söyleye